Değerli toprak dostları, herkese merhaba. Güzel bir Urla günü. Son eğitim videosundan sonra tabii biraz ara vermek durumunda kaldık. Bunun iki sebebi var. Birincisi kompostumuzun olgunlaşmasını bekledik. İkincisi de malum baharın gelmesiyle birlikte Ege'de canlanan hayat ve bir takım aktivitelere katılmak durumunda kaldık. Bunlardan birkaçını sayacak olursak işte Urla'da 9 Mart'taki Ot Bayramı'nda hem bir kompost atölyesi çalışması yaptık hem de stand açmak suretiyle halkımızı kompost konusunda bilgilendirmeye gayret ettik. Akabinde Urla Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği'nin koordinesinde yine bir atölye çalışması yaptık. Onu müteakip Alaçatı Gıda Topluluğu'nun koordinesinde bir atölye çalışması yaptık. Son olarak da 10. Uluslararası Enginar Festivali'nde stand açmak suretiyle halkımızın kompost konusunda, çevre konusunda bilgilenmesini ve bu konudaki farkındalıkların artmasına arkadaşlarımızla birlikte gayret etmeye çalıştık. Şimdi bir önceki 4 eğitim videosunda sizlere kompostun ne olduğunu, kompostun nerelerde yapılabileceğini, kompostun nelerden ve nasıl hazırlanarak yapılacağını, son olarak da kompostun nasıl yapılacağını sizlere anlatmaya ve göstermeye çalıştım. Bugün de Gürkan kardeşimle birlikte kompostu nerelerde ve nasıl kullanacağımızı göstermeye çalışacağız. Aynı zamanda da kompostun nasıl olgunlaştığını da kontrolünü hep birlikte burada sizlerle yapacağız. Şimdi müsaadenizle olgunlaşmış olan kompostumuzun olduğu bölgeye gidelim. Orada diğer konuları sizlere anlatmaya başlayalım. Evet, buyurun.